Teke tekte yenebilirse ona tam 1 milyon dolar vereceğim. Bu videoda dünya üzerindeki en iyi, aman tanrım, en güçlü ve en hızlı sporcuların sıradan insanlarla rekabetine tanık olacaksınız. Ve Tom Brady ile başlıyoruz. Tanışmaya hazır mısın?
Hadi o zaman.
Bugünkü rakibin lise futbol takımı oyuncusu Jack olacak. Futbol topuyla buradaki balonları hedef alacaksınız. İlk 4 balonu patlatan 100 bin doları kazanır. Ve 7 Super Bowl şampiyonluğu bulunan Tom, gelmiş geçmiş en iyi oyun kurucu olduğu için onun balonları biraz daha küçük.
Aha.
Jack, ilk atışı sen yap. Çünkü Jack'in 7 Super Bowl şampiyonluğu yok. <laughs> İlk balonu patlatmayı dene. İlk teke tek oyun şimdi başlıyor.
En kolayıydı.
Güzel.
Sıra sende Tom.
Hadi bakalım.
O da patlattı.
Çok hızlı oldu.
Şimdi mesafe 20 yarda. İnanamıyorum. 2'de 2.
Evet, işte budur.
Sanki çok kolay bir şey
Hey.
İşte bu.
yapıyor.